Ve bu yayının ana konusuna geliyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ilk ve orta öğretimde kılık ve kıyafeti belirli şartlarla serbest bırakması tartışmaların sebeplerinden biri oldu gündemdeki. Bazı eğitim örgütleri düzenlemeyle türbanın ya da başörtüsünün serbest bırakıldığını iddia ediyorlar. Ayrıca uygulamanın öğrenciler arasındaki gelir uçurumunu ortaya çıkaracağını da savunanlar var. Konuyu Türk Eğitim Derneği Genel Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu, kendisi Ankara'dan yayınımıza katılıyor ve İstanbul stüdyomuzda bulunan Pedagoji Derneği Başkanı Mehmet Teber'le konuşacağız. Her iki konumuza da hoş geldiniz diyoruz. Sayın Pehlivanoğlu ile başlayalım. Sayın Teber, Ankara'da yalnız o.
Buyurun, tabii.
Ee, Sayın Pehlivanoğlu, tabii ki ilk sorulacak soru e, türbana ya da başörtüsüne ortaokul ve liselerde e, bu yönetmeliğin yol açıp açmayacağı yolundaki tartışma.
Efendim e, genel okullarda, yani genel e, devlet okullarında İmam Hatip okulları dışındaki ve Kur'an kursu dersleri, Kur'an dersleri dışındaki bölümlerde başörtüsüne bir yol açtığını düşünmüyorum. Çünkü yönetmelikte açık bir şekilde belirtilmiş. Yönetmelikte diyor ki İmam Hatip okullarında Kur'an dersleri dışında da arzu ederlerse, böyle bir karar alırlarsa kendileri birey başını örtmeye karar verebilir. Ee, diğer okullarda seçmeli ders olarak Kur'an'ı seçmiş olan kişiler de Kur'an okurken arzu ederlerse başlarını örtebilirler diye net bir şekilde konmuş.
Tamam.
Önceki yönetmeliklerde burada bir değişiklik söz konusu değil. Yani kısıtlama getirilmiş olan kılık kıyafet yönetmelikleriyle kısıtlama getirilmiş olan e, laik düzene uygun bir giyim tarzına serbestlik getirecek bir düzenleme olduğunu düşünmüyorum.
Evet, zaten bir maddede var. Okul içinde baş açık, saçlar temiz ve boyasız olacak. Yani istisna e, sadece e, hem Kur'an-ı Kerim dersleri hem de e, İmam Hatiplerdeki e, derslerde öğrenciler o kullanabilecekler başörtülerini.
Evet efendim.
Sizin bu konuda ekleyeceğiniz bir şey var mı? Açık galiba her şey. Neden çıktı bilmiyorum bu tartışma.
Daha çok çocuk açısından bakacağız olaya.
Tabii doğru. Ee, o zaman Sayın Teber'le devam edelim. Ee, burada kıyafet serbestleşince işte ekonomik farklılıklar ortaya çıkacak. Ee, bu da çocukları psikolojik olarak rahatsız edecek. Hatta bir veli bir röportaj sırasında hemen çocuğumla alay ettiler. Bir gün serbest gitmiştik dedi. Ne dersiniz?
Evet. Şimdi bu durum ergenleri ve çocukları farklı etkiler diye düşünüyoruz. E, ilki en temel eleştiri şu: çocuğun sosyal statüsü sınıf içerisinde görünür hale gelecek kıyafet serbest bırakıldığında. Ancak şöyle düşünüyorum. E, zaten sınıf içerisinde sosyal statüyü belli eden o kadar çok e, enstrüman var ki kıyafet bunlardan bir tanesi. Mesela ayakkabıda bir eşitlik yok. Ayakkabıyla sosyal statüsü belli oluyor. E, kantine gidip on lira harcayan öğrenci de var, bir liraya harcayan öğrenci de var. Harçlık belli ediyor sosyal statüyü. Kalem tıraş, kalem, silgi, beslenme çantası, Ya birçok şeyle, taşınılan telefonla e, bile sosyal statü zaten belli oluyor. Kıyafet kalmıştı geriye, bir tek belli olmadı bizim eşitlemeye çalıştığımız. E, ancak kıyafeti değerlendirirken ben bunun tek tipçiliğe yönelik bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Yani e, belki as, bizim okullarımızla askeri okul arasındaki benzerliğin bir yansıması. Mesela bir sabah hem bir askeri içtima alanına gidin ya da bir okul alanına gidin. Rahat, hazır ol, e, tek kol hizaya gir.
Gelirken gördüm, beden eğitimi dersi hala öyle galiba.
Beden eğitimi dersi yanaşık düzen eğitimi gibidir.
Hala evet.
Sağa dön, sola dön şeklinde. E, milli güvenlik dersleri vardı, okul bandosu, askeri bando derken birçok benzerlik var. Şimdi askeriyede bu benzerlik gerekebilir. Çünkü tek ideal için savaşacak kişiler yetiştiriyorsunuz. E, ama eğitim dediğimizde farklılıkların ortaya çıkabileceği yer kastediyoruz. İşte kıyafetin engellediği şey tek tipleştirme çabasıydı belki. Şimdi bu kaldırılmaya çalışılıyor. Ama bunun dediğim gibi bir riskinden söz ediliyor. İşte sosyal statü ortaya çıkacak. Ama benim kendi kanaatim şu, zaten sosyal statü ortada bir şekilde yani. Kıyafetli ya da kıyafetsiz bir şekilde ortada. Diyelim ki o zaman da şöyle deniliyor. E, kıyafetle birlikte bu daha görünür hale gelecek. Tamam, ayakkabı da var, kalem tıraş da var, kalemlik de var, beslenme çantasında var, çanta da var, aksesuarlar da var. Ama kıyafet daha görünür hale getirecek. E, o zaman da şöyle düşünüyorum. E, görünür hale gelsin. Toplumun yapısı bu değil mi?
Hmm.
E, toplumun yapısında zaten sokakta bu görünür. Bakkala gittiğinde görünür, markette görünür, otobüse binerken ya da binemezken görünür.
Hı hı.
Çocukların açıkçası bunları çok sorun yaptığını düşünmüyorum.
Anladım.
Çocuk dünyasında
Hı hı. Devam edeceğiz. Bir cümle daha alayım. Çocuk dünyasında dedim.
Çocuk dünyasına baktığımızda bisikleti olan vardı, olmayan vardı.
Hı hı.
Arkadaşın ödünç verir binersin. Top oynamak için topu olanı beklersin. E çocuk kendi dünyasında bunu çok sorun yapmıyor ama ergenlere geldiğimizde değişebilir.
Ha, ona da geleceğiz. Sayın Pehlivanoğlu'ya dönüyoruz, oğluna dönüyoruz. Siz ne dersiniz? Sayın Teber'i dinledik. Selçuk Bey. Aynı soruyu ile.
Efendim bir kere şunu söylemek istiyorum. Biz e, Türkiye Eğitim Derneği olarak eğitimle ilgili yapılan bir yönetmeliğe ve reforma bakarken şuna bakıyoruz. Türkiye'deki eğitim sorunlarındaki bunun sıralaması, öncelik sıralaması ne? Maalesef şu anda biz bunu bir sürü sorunumuzun yanında bir öncelik sıralaması olarak görmüyoruz. İkincisi, bir eğitimle ilgili reform yaparken öğrenmeye bunun katkısı nedir'e bak bakarız biz genelde. Bunun da büyük bir katkısı olduğunu düşünmüyoruz. Biliyorsunuz kara önlükler dediğimiz Mussolini'den ortaya çıkan bir şeydir. Aslında hiç kimse herkesin tek tip, tek tip giyinmesini istemez. Yani Mussolini döneminde e, kara önlüklü çocukları, sonra bütün çocuklar kara önlüklü Mussolini çocukları da İtalya'da bütün okullara yaygınlaştırılmış. Sonra bizim gibi bazı ülkelerde bu geçmiştir. Ama bunun geçmesinin sebebi nedir? Ben hocama şu noktada katılmıyorum. Bunun arkasında bir kültür yatıyor. Şunu sakın unutmayalım. Avrupa'da hippiyi gördüğü zaman hiç kimse adı yadırgamıyor. Türkiye'de ise ciddi bir yadırgamayla karşı karşıya kalıyoruz. Giyim kuşam Türkiye'de bir algılama vasıtasıdır. Bir ayrıştırma vasıtasının olmasının yanında bir algılama vasıtasıdır. Avrupa'da veya kuzey ülkelerinde böyle bir algılama yoktur. Hiç kimse kimseye bakmaz. Bu bir kültür meselesidir. Şimdi şuna bakmamız lazım. Biz Tek tip kıyafeti niye getirmiştik? Sosyoekonomik farklılıklardan dolayı getirmiştik. Ben şunu da altını çizeyim. Bugün cep telefonunun bile çocuklarda çok ciddi bir sıkıntı yarattığını düşünüyorum. Niye? Medeniyetin getirdiği avantajlar var, bir de dezavantajlar var. Bunlardan bir tanesi özentidir. Biz hepimiz insanız, çocuklarımız da insan. Gördüğüne erişme arzusudur. Bu çok doğaldır, bu sosyolojik bir olaydır. Onun içindir ki zaten derler ki çoban arabayı görünceye kadar çok mutluymuş. Gördüğü zaman onu arzu etmesi çok doğaldır. Eğer biz bir so- e, gelir farklılıklarını ortadan kaldırmadığımız, pardon, tamamen ortadan kaldıramadan gelir farklılıklarını bunu yaptığımız zaman yeni bir sıkıntıyla karşı karşıya kalabiliriz. Keşke bu düzenlemeyi özel okullarda yaptıkları gibi veliye bıraksalardı. Çünkü hala Türkiye'de gelir adaletsizlik, biz onu çıkarıyoruz. TÜİK'in rakamlarından şu anda elimde değil, arkadaşlarım çıkarıyorlar. Çok ciddi bir Türkiye'de gelir adaletsizliği devam ediyor. Bunu niye körükleyelim? Bu acil bir konumu noktasında biz buna bakıyoruz. Yoksa hiç kimsenin tek tip kıyafeti çocuklarımızın giymesini e, önereceğini düşünmüyorum. Ama bu bir kültürel meselesidir. Çocukların birbirlerini algılama meselesidir. Doğrudur. Ayakkabıda da bu e, algıda seçicilik e, öne çıkabilir. Cep telefonunda da maalesef çıkıyor ve ciddi sorun haline bunu getiriyoruz. Ama şunu da sakın unutmayın. Çocuklarımız bazı kurallara uymayı akıllarına yatmasa bile evde değil okulda öğreniyorlar. Bunun altını çiziyorum. Kurallara uymayı öğrenmek de çok önemlidir. Bu da bir eğitimin parçasıdır. Öğretimin değil. Yani sadece dersle alakalı değil, hayata hazırlanan bireyle ilgili kurallara uyma, demokrasinin gerekleri olan kurallara uymanın da bir parçası olduğunu düşünüyorum. Onun içindir ki uygulama bize göre şöyle olsaydı, çok daha e, demin söyledim. Devlet okullarında da okul aile birlikleri ve okul yönetimi velilerin yüzde altmışının yüzde altmışının talebi doğrultusunda bunu gerçekleştirselerdi, hani bu öncelik değildi ama yapıldığı noktasında bakabilirdik. Bir de şunu da sakın unutmayalım. Şimdi yönetmeliğe baktığımız zaman bir serbestlik getiriyoruz. Bir sayfada yasak sıralıyoruz. Hocam da herhalde o noktaya gelecek, ondan sonra döneceğiz. Ergenler meselesiyle ilgili evet. bir yasaklamalar getiriyoruz. Ee, şeyde Amerika'nın Montana'da biliyor musunuz arabalarda hız sınırı yoktur. Niye yoktur? Herkes kaç kilometre gitmesini bilir. Bu öğretidir. Aslında okullarda yapmamız gereken insanların nasıl giyinmesi gerektiğini öğretiyle vermektir.
Pekala. Ee, ergenlik meselesine geçebiliriz ama e, Selçuk Bey'in söylediklerine bir yanıtınız olsun.
Tabii Selçuk Bey'in dediği gibi kılık kıyafeti değiştirmek ya da kılık kıyafet meselesi eğitimin öncelikli meselesi değil.
Hı hı.
Gerçekten eğitimin çok ciddi yaraları var e, ve bunların çok ivedilikle tedavi edilmesi gerekiyor. Ben sonlardaki sorunlardan birisi olarak da görmüyorum en sonunda. Çünkü kıyafet insanı şekillendirmenin ilk yoludur. Yani düşünce yapısını şekillendirmeyi kıyafetten başlayabilirsiniz. Hı hı. Nitekim askere giden erkekler bunu fark eder. O kıyafeti giyip o tıraşı olduğunuzda birden kendiniz olmaktan çıkarsınız.
Birdenbire hep farklı hissederiz tabii. Evet.
Siz asker olursunuz. Yani kişilerin e, içindeki kendini ifade etme becerilerinin gelişebilmesi açısından e, bu gibi adımları ben doğru buluyorum.
Yani şurada devlet okullarında da veli talebi olabilirdi, e, bu olabilirdi. Veliler uygun görmediklerinde bunu yapabilirdi, yapabilirdi.
Evet.
Ama sadece velilere bırakılmasına da taraftar değilim ben. İşin içinde çocuk var çünkü. Karar mekanizmasını tüm dünya şimdi çocukları katmaya çalışırken belediyeler, okul aile birlikleri, e, kurumlar, çünkü bu dünyada çocuk da var. Bizim derneğimizin de sloganı dünyamızda çocuk var. E, e, onları etkileyecek bir kararsa, ergenleri çocukları etkileyecekse e, o zaman onları da işin içine katmakta fayda var diye düşünüyorum.
Tamam. Peki ergen e, dönemine geçersek diyeceğiniz, az zamanımız kaldı.
Şimdi ergenlik döneminde tabii çocukluk döneminde olmayan bir arzu var, beğenilme arzusu.
Hmm.
Bunu da imajla yapıyor ergen e, ve bu imajıyla birlikte sınıfta değerlendiriliyor. Serbestlik olduğunda ergen şu kaygıyı yaşayacak, çocuk yaşamayacak. Çocuk adına annesi yaşayacak belki ama ergen bugün ne giymeliyim, arkadaşlarım, karşı cins beni beğenmeyecek mi, e, giydiğimden dolayı eleştirilecek miyim kaygısı yaşayacak. Bu kaygıyı da ben doğal nitelendiriyorum. Hayatta olması gereken bir kaygı. Zaten okulda yaşamasa sokakta yaşayacak, A V M'ye gittiğinde yaşayacak, çarşıya gittiğinde yaşayacak. E bir şekilde yaşaması ve baş etmesi gereken bir şey. Bunu gizlemek, örtmek çok doğru olmaz diye düşünüyorum.
Tabii.
O yüzden hayatın bir parçası bu. Bırakalım.
Ama biraz daha farklı olacak orada. Yani e, ergen öğrenciler, ergenliğe geçişte olan öğrenciler.
Tabii orada biraz daha süreç aileyi daha zorlayabilir belki.
Sayın Pehlivanoğlu, siz ne dersiniz? E, bitiriyoruz.
Şimdi e, şunu söyleyeyim, bir kere demokrasi sınırsız özgürlüklerin olduğu bir rejim değildir. Kuralların olduğu ve kurallara uymayı, toplumun içinde yaşamanın bir parçası olan kurallara uymayı herkesin kendisiyle içselleştirdiği bir rejim olması gerekir. Şu noktada farklı düşünüyorum. Ben beğenilmenin ergenlikte oluştuğu kanaatinde değilim. Bununla ilgili kendi okullarımızda, farklı okullarda çeşitli çalışmalar da yaptık. İlkokul birdeki çocuk bile beğenilme ve farklı olan bir şeye özenme eğilimi taşıyorlar. Tamam. Bu belki de yirmi birinci yüzyılın Z nesli dediğimiz uyaranı fazla olan neslin özelliklerinden bir tanesi. Onun için bu iş sadece ergenliğe kalmıyor. Aslında belki de bu kılık kıyafetle mi ilgili farklı kıyafetleri giyme, markalara özenme, yerin daha iyi giyinip ve acımasız olma. Şunu sakın unutmayın. Maalesef çocuklar bazen okullarda çok acımasız oluyorlar. O acımasız olmalar bazı sıkıntılarla karşı karşıya bırakabilir. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Biz de okullar arası, yani niye okul aile birliklerine ve okul yönetimlerine evet. e, dedim. Dememin sebebi şuydu. Okullar arası farkındalık çok fazla Türkiye'de. Bir okulda, Ankara'da, Çankaya'da bir okulda çok az sayıda, minimum sayıda farkındalıklar, ortalamadan farklılıklar görebilirsiniz, uçlar. Ama bazı okullarda, ciddi sayıda okulda uç noktanın da ötesinde farkındalıklar var. Bu çocuklarımızla ilgili çok büyük sıkıntılar, psikolojik sıkıntılar da doğuracağını düşünüyorum.
Peki. Peki Sayın Teber, e, bu bazen çok uç farklılıklar oluyor, orada sorun olur demişti. Öncelikle hızla buna bir yanıt alayım, bir de akılda bir başka soru.
Ya bu sorun olsa bile bu hayatın içerisinde var olan bir şey. Yani sosyal statü hali hazırda var. Devletin görevi E, gelir dağılımını eşitlemek ve fırsat eşitliğiyle bunu dengelemeye çalışmaktır.
Peki.
Yani bunu yapar yapmaz ama herkes bunu hisseder. Benim arkadaşım vardır, daha lüks bir arabaya biner. Bu biner, bu kaçınılmaz bir şeydir. Çocukları bundan yalıtmamak gerekir diye düşünüyorum.
Acımasızlık, evet, yani alay etme bir şey gördüğünde o
Tabii bu olabilir ama bununla baş etmeyi işte çocuğun öğrenmesi gerekir.
öyle mi diyorsunuz?
Yani benim korumama bunu gerek yok ki.
Evet.
Kendisi bununla karşılaşsın, kendi savunma mekanizmasını kendisi geliştirsin.
Eğitime herhangi bir etkisi, çünkü Selçuk Pehlivanoğlu öyle dedi, biz eğitime etkisine bakarız dedi.
Yani eğitime etkisi belki şu açıdan olabilir. Başlangıçta sonuçta bir değişim, bir dönüşüm aşaması, öğretmenler, öğrenciler, veliler bir adaptasyon sürecinde zorlanabilir.
Hmm.
Ama ben kısa süre içerisinde işin rayına gireceğini, bunun sorun olmaktan çıkacağını e, düşünüyorum.
Hmm. Peki. Çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Teber, Sayın Pehlivanoğlu, çok sağ olun bu güzel tartışma için.
Rica ederim, ne demek.
Ee, teşekkür ediyoruz konuklarımıza ve piyasalar diyoruz efendim.
F X T C R sunar.
İstanbul Menkul Kıymetler Borsası çok az değer kaybetmiş durumda. Eksi sıfır virgül on dokuz kayıpta, yetmiş bir bin sekiz yüz elli dokuz puanda. Euro dolar paritesi dolar lehine bir yirmi sekiz doksan iki.